Demet Özdemir, geçtiğimiz hafta Dubai'de organize edilen, açılımı ayırt edici Uluslararası Arap Festivalleri ödülleri olan Diyafa Ödül Töreni'nde, Uluslararası En İyi Oyuncu ödülüne layık görülmüştü. Demet Özdemir, sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Özdemir, bu kez çölde çekilmiş fotoğraflarını takipçileriyle buluşturdu. Ünlü ismin peş peşe yayınladığı karelerine sosyal medyada, "Çok güzelsin, sana bayılıyorum. Harika görünüyorsun. Seni çok özledik" gibi yorumlar yapıldı. Yeni projesi büyük bir heyecanla beklenen Demet Özdemir'in bir festival filmiyle anlaşma sağladığı öğrenildi. Çok sayıda projeden teklif alan ancak bir süre beklemeyi tercih eden Özdemir, Cinlerin Düğünü projesiyle izleyicisinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.